Evet, şimdi diğer haberimizle devam edelim efendim. Sosyal medyada çektiği eğlenceli videolarla tanınan komedyen efendim Yasemin Sakallıoğlu bir güzellik merkezine makyaj yaptırmak için gidiyor. Merkezde çalışanlar Yasemin'i daha sonra telefonla arayarak diyorlar ki fotoğrafınızı sosyal medya hesabımızdan paylaşmak istiyoruz diyorlar. Bunun için izin istiyorlar. Yasemin de onlara tamamdır diyor. Ve ne olduysa bundan sonra oluyor. Yasemin adeta sinirden çılgına dönüyor, izleyelim.
Komedyen Yasemin Sakallıoğlu makyaj yaptırmak için bir güzellik merkezine gitti. Makyaj yaptırdı ancak bin pişman oldu. Sakallıoğlu güzellik merkezindekilerin ricasını kırmadı. Sosyal medyada kullanılması için makyajlı halde poz verdi, fotoğraf çektirdi. Ancak güzellik merkezinin Instagram hesabına koyulan fotoğraf komik kadını küplere bindirdi. Çünkü fotoğrafa epey bir Photoshop uygulanmıştı. Yasemin Sakallıoğlu bu ben değilim, 35 kişiye benzemişim, ben böyle miyim diyerek sosyal medyada isyan etti.
Hayır, bir de bu şekilde kendinizi rezil ediyorsunuz. Ha. O gerçek ortada yani. Ben bu gerçeği her gün <laughs> 7/24 burada paylaşıyorum. O kim? Az önceki kim? O az önceki sto kim o? Benim öyle bir ağzım burnum yok.
Şimdi Yasemin sosyal medyada güzellik iddiası olan ve bunun üzerinden para kazanan bir kız asla değil.
Hiç değil.
Çok da başarılı işlere imza atıyor.
Evet.
Ya şimdi kim ünlüler var ki hayranlarıyla fotoğraf çektiriyor ve o fotoğraf kareleriyle bile oynadıktan sonra, Photoshop yaptıktan sonra bunu paylaşabilirsin diye hayranına izin veriyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Yasemin öyle tip değil. Yasemin kendiyle çok barışık, görüntüsüyle çok fazla oynamayan, Photoshop yapmayı sevmeyen ama o güzellik merkezinin de ben bir art niyeti olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ki demek ki başka ünlüler de gidiyordu.
Kesinlikle. Evet.
Orada hep böyle Photoshop istiyorlardı, filtre istiyorlardı.
Adı üstünde. Adı üstünde güzellik merkezi.
Güzellik merkezi.
Çünkü onlar sadece yaptıkları uygulamaları değil, her türlü bu işin şeyini biliyordur, numarasını biliyordur.
Evet.
Yasemin'e bir güzellik armağan etmek <laughs> istemişler güzellik merkezi.
Yasemin zaten güzel bir kız, ekstra bir güzelleştirelim demişler ama Yasemin Yasemin olmaktan çıkmış.
Ya evet, 35 kişiye benzedim diyor.
Mesela
Haklı o konuda, 35 kişiye benzeme konusunda.
bir şey söyleyeceğim. Ezgi Mola'nın da bir tane hayranı var. O da Ezgi Mola fotoğrafları paylaşırken Ezgi'nin üst dudağı biraz ince. O ince dudağı şişiriyor. Ezgi bile fotoğrafı paylaşıp artık yeter, sen benim üst dudağımdan ne istiyorsun? Kız benim üst dudağım o kadar güzel ki bırak doğal halimle koy diye isyan etti. Artık fanlar abartıyor bu Photoshop işini.
Hayatım siz, evet siz yine şanslısınız. Ben bundan 2 sene önce dediler ki Müge bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ama dedim ki biraz böyle grip gibiyim, bir surat falan, makyaj hiçbir şey. Hadi umursamıyorum makyajı da. Çektik. O çektiren ve sosyal medyasına yükleyen kişi kendisini böyle cillop gibi, <laughs> böyle bebek gibi yaptı. Biz yanda böyle. <laughs> Bir de öylesi var.
Evet, sana hiç dokunmuyor.
<laughs> Öyle hasta gibi kendisini akıtıyor.
Photoshop'u kendine akıtıyor.
Öylesi de var. <laughs> Hani <laughs> yine siz şanslısınız diyeceğim ama Yasemin kızdı. Çünkü Yasemin böyle bir tarza ve böyle bir baskıya karşı gelen bir karakter.
Yasemin. Şimdi düşünüyorum, bakıyorum bu fotoğraf karesi Sosyal medyada gezerken karşıma gelseydi bu kız Yasemin der miydim?
Yasemin.
Vallahi demezdim.
Evet.
Hiç alakası bile yok Yasemin'le.
Yasemin'e şöyle derdik ikimiz de. Yasemin'i biraz andırıyor derdik.
<laughs> Hiç alakası bile yok.
Bakar mısın? Fakat nasıl sinirlenmiş ki bu kez affetmeyeceğim ve sizi rezil edeceğim diyor. Yasemin'in de ağzından bu kadar sert bir şey çıkmamış.
Çünkü kadın kendiyle barışık, öyle kusursuz görüneceğim, mükemmel olacağım diye bir iddiası yok. Doğal olarak da tepki gösteriyor duruma.
Hiçbir sık.
<laughs> En doğalından hem de tepkide.
Yasemin. Sevgili Yasemin, kızdın, kükredin ama bizi yine güldürdün.
Evet, her zaman.
<laughs> Altında yine bir gülücük attırıyor.
<laughs>